Buradaki verilen karar kamuoyunu yakından ilgilendirmektedir. Biz bu noktada Aydın Büyükşehir Belediyesi, Nazilli Belediyesi, Ekrem Coşkun ve diğer sorumlular hakkında işimizi yapmaya devam edeceğiz. Sorumluların cezalandırılması için elimizden geleni yapacağız. Umudumuz yine devam etmekte çünkü adalet elbet bir gün kör topal işler ama bir gün tecelli eder. 17 Nisan'a atıldı şu an. Şu aşamada tutukluluğa itirazlar, salıverilmeye itirazlarda bulunacağız zaten usulen. Bunları da yapmamız gerekiyor. Yani burada deliller toplandığını değerlendirdi mahkeme ama hangi deliller toplandığı noktasında şimdi dinlenmeyen tanıklar var. Daha toplanacak bilirkişi raporu var, kusur raporu var. Böyle hayati deliller toplanmadan neye dayanarak tahliye kararı verdi açıkçası biz de anlamakta güçlük çekiyoruz. Yani artık geldiğimiz nokta itibariyle her geçen gün hukuk fakültesinde okuduğumuz kitaplardan da şüphe etmeye başladık. Şimdi 8 insan canıyla burada bir olay yaşanmış. Tabii ki bu olayı sanık olarak yargılananlar da olmasını istemezdi ama bu olayın olmasında muhakkak ki kusurları var. Kusurları olmasa zaten raporda kusur raporu verildiğinde kendilerine kusur izafe edilmezdi. Burada açıkça bir suç işlenmiş. Bu suçun işlenip devamında ise bu suçun ne kadar ne şekilde işlendiğine ilişkin kesin bir delil bulunmadan, daha toparlanmadan bu şekilde acele bir şekilde tutukluluğun kaldırılması gerçekten kamuoyu vicdanını yaralayacak bir karar. Sadece bir kişi kaldı. Tüpü değiştiren Mustafa Görkem Balkır şu an tutuklu. Onun dışında diğer sanıkların hepsi adli kontrol ve yurt dışı çıkış yasağıyla salıverilmiş durumda.
Araba nerede? Hadi geçmiş olsun. Annenize kavuşun. Yavaş gidin.
Anne, çocuklar kaldı orada ya. Allah'ım sen koru ya Rabbim. Allah'ım ya. Allah'ım sen koru. Allah'ım ya.
Ay, yangın çıktı.
Anne saçmalama. Ay kızlar içeride kaldı. Ay patlayacak. Patlayacak, yemin ederim patlayacak.
Allah belasını versin.
Aç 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 aç. Aç şunu. Gel hadi. Tamam, sakin ol. Sakin ol. Aç abi. Tamam, sakin ol. Sakin ol. Gel abi, yat yat yat. Yavaş yavaş. Sen yat yat yavaş. Sal kendini yavaş. Tut abi. Herkes tutsun bir ucundan. Yavaş. Aynı anda hadi.